Selam. İngilizce'de şşt, hey sana diyorum nasıl denir? Hadi gelin öğrenelim. Bueller, Bueller. Aslında bu ifade Ferris Bueller's Day Off filminden bir alıntı. Filmde öğretmen sınıfta yoklama alıyor. Bueller'ın ismini söylediğinde Bueller sınıfta olmadığı için bir cevap alamıyor. Ama o yine de Bueller, Bueller şeklinde tekrarlamaya devam ediyor.
Anderson. Anderson. Here. Bueller. Bueller. Bueller.
Filmden sonra bu ifade günlük konuşma dilinde kimsenin cevap vermediği halde ısrarla yanıt beklenilen durumlarda kullanılmaya başlıyor. Hadi hemen örnek verelim. Does anyone want to go to the movies? Bueller, Bueller. Sinemaya gitmek isteyen var mı? Şşt, hey. Ayrıca okulda devamsızlık alışkanlığı olan arkadaşlarımıza da Bueller diyebiliriz. Çünkü filmdeki karakterden dolayı böyle bir kullanımı da var. Bu da bir dipnot olsun. İşte bu kadar kolay. Yoksa siz hala İngilizcenin zor olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bueller, Bueller.